Merhaba arkadaşlar, telefonum geri döndü ve ben de biraz oynayıp video çektim. Bugün tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz yani. Anlamak zor değil. Çünkü görüyormuş. <laughs> Bir dakika, ben bir şey bakacağım. 2-3 gün sonra onda 60 maç kazanıp bir şey açacağız da. Ama sonra yapacağım. Bana ne? <laughs>
Aşkım biri yanında oldu mu uyuyamıyorum.
Kardeşim yine de bir de telefon tamirdeydi. Az önce direkt 20 kupa doğurdum. Clash Royale'de de onun yerine geçip PK'da da biraz. Ay sonun kıyafetinin yarışını falan aldım. Bir de bu takım bulacağım. Ben başka oyuna giriyorum ben.
Hiç ses etme Mira. Tamam babaannem. Ata sakın dövüşeyim deme.
Ne gülüyorum?
Ata. Babaannem ben yapacağım. Hiç takırtı tukurtu istemiyorum bak. Karnınızı da doyurdum.
Babaanne.
Ata gel buraya, karnını
Ama kek yapacaktı. Bana kek yapacaktı ama.
Ata iki tane şey yedi.
Nga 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 nga.
Ata.
Babaannem orada. Arkadaşlar bir de bu
Babaanne nerede?
sezon sonuna nah alırım. Arkadaşlar alırım ama nah alırım. Abi de burada da 35'e kadar geldik galiba. Okey. Ne? Golem çıktı altın kutudan. Bu iyi oldu. Çok iyi. Şuradan da şu kartlar kitabını alalım. Vallahi cam golem çıktı lan. Arkadaşlar bunu Dark Goblin yerine kullanırım. 5 mücadele hala geçmedim de geçeceğim. İlk mücadelede de illa zor geçeceğim. Doğru şu geçmeye çalışacağım. Bunu geçerim de. Diğerinde 30'a 30 yapamam. Bakın bu destede rakibi amma zorluyorsunuz. İşte rakibi özellikle amma zorlayabileceğiniz bir deste gösteriyor. Yani rakibi kafayı yiyor benim bildiğim kadarıyla. Ya. Destem bozuldu. Destem bozuldu abi.
İki yaşlı cadım. Yaşlı cadı yok sanki. Cidden yaşlı cadı yok gibi bu arada. Yaşlamammışım gibi hissediyorum. Hayır, bir de bu işte bize en sıkıntı çıkaracak deste.
Mine, ben yattım,
Bu arada şimdi öyle bir deste yapacağım ki.
buradan komşulardan biri gelecekmiş Ayşegül abla diye.
Öyle bir deste yapacağım ki.
Kapının yaprak var alıp gideceğim, açarsınız kapıyı dedi.
Adam tomruğu olmadan kazanması çok zor olacak.
Nerede kızım?
Adam full tomruk atışı zor kazanır. Adam full tomruk atacak.
Geliyorum, ben en son oradaydım da. Yine en son oradaydım da ondan dedim.
<laughs> Tek güçsüz birlik kartlar falan alacağım.
Sen oraya mı düştün?
Almaya baştan ordu kartlarını da almamız gerekiyor.
Sen oraya mı düştün? Hatta hiç sesleme babaannem ne olursun bak. O kadın gelirse açarsın yaprak oldu.
Dur. Neyse.
Azıcık ben yatarsam uyursun diye.
Bir tane şampiyon koyacağım tabii.
Uyursun dedim.
Farklı olduğu için full çöp kart. <laughs> Şey hariç. Güçlü madenci hariç. Güçlü madenci bir şampiyon kart çünkü. <laughs> Hayır. Vurdurtmayacağım herhalde. Adam amma çıkacak gibi ya. Tamam, desteğiyle oynanmaz. Rastgele deste yapacağım birazdan. Çünkü güçlü madenci var ya, kaç tane iki kule pert edebiliyor özelliğiyle beraber. İki kuleyi boktan boka götten göte çeviriyor. Bu da güçlü madenci diğer şampiyonlardan kat kat güçlü. Özelliksiz bu arada. Özelliksiz kart.
Şimdi ben şöyle bir deste yapacağım acaba. Kaşır gol için ana kuleyi açıyoruz. Bilenler vardır. Ana kuleyi çok kolay açtırıyor. Atak kartı ve bir daha kartı gerekiyor. Atak kartı kaç videosu olsun. Ya da olmasın. Mezarlık olsun. Ya da dur, bu büyük büyük kartıydı değil mi? Büyük büyük. Lan. Küçük büyü de seçeceğim. Küçük büyü tabii ki zehir olacak. Bina olarak <laughs> tabii ki de kıvılcımı seçeceğim. Şaka şaka. Bina olarak seçebileceğim bir şey. Seçebileceğim şey. Kalp koç. Cam. Felaket kulesi yok. Yok kulesi olsun. Kara Prens. Balıkçıyla da kuleyi açabiliriz. Yap aldım. <laughs> Ay. O yalnız kötü oldu lan bu. İskelet ordusunu bölürsek belki alır. Söylemiştim. Bir dakika dur, kuleyle zehir atıyorum.
Gram gram vurmayacağız çünkü iyileşiyorlar. Her yer iyileşiyor. Ne yapıyorsun bu arada lan sen şampiyonuma? Şampiyonumdan uzak durun. Söverim. Neyse. Bir dakika, güçlü madenci bir itersin. Üstlerine belli bir şey denersek bence kazanabiliriz. Bir de burada zehir atmak çok avantajlı olabilir. İyi de olur. Abi de gram gram vuracağım bir deste yapmışım. Arkadaşlar bu biraz <laughs> kötü oldu be. Adamı şaşırttık aynen. Adam full şaşırdı. Bisiklet ordusunu geç attım. O direkt atacağımı sandı zaten. Nasıl? Adam amma çıktı. Hayır. Şu an. Hayır lan. Hayır hayır. Bir dakika, tamam. Kimin destesi mantıklı olmuş. Anlam desteği oynamayı seçiyor. Evet. Arkalar güçlü madenci atacak. Bir de şuraya zehir. Hay. Hayam. Bir dakika. Bence perfect savunmaydı. Ya yapma be. Yapma.
Adamın full kartlar beni çok rahatsız eder bu arada. Patla. <laughs> Bu yüzden seviyorum ben bu özelliği be. Bak şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Rakip oyununu değiştirdi mi lan? Lan siz bir gidin. Ben şöyle bir şey deneyeceğim. Abi asla hasar yedirtemem ki. Sanki mücadele yapacağım ama çok önemli. Bonnie Bonnie inat edeceğim. İnat edeceğim. Senin ben amanı yıldızını sikeceğim. Tabii ki de arkadaşlar neye vereceğim? Ben de bilmiyorum neye vereceğimi de. Şık şıkı tamamen biliyorum. <laughs> Ha, bir tane daha çıkacak, çok güzel olacak. Yine ben bu gruptan çıkacağım. 48. Bir dakika. 31'e kadar. 31. 30. Bir anda geliyormuş size 31 diyor. Biraz golem yükseldi ya. Şimdi falan yükselttik, bir destan çıkarttık güzel. Her şey yükseldi. Sonra altın sıkıntısı çekmeyelim. Ama dur her şeyi yükseltirsek altın sıkıntısı çıkarız. O ne olacak? Olsan günahım elimdeydi. Elimdeydi. Bir iskelet ordusu atacağımız falan zannetti. Büyük hasarlar vermek için küçük hasarları yummak gerek. Göz yummak gerek.
Ağlayın. Pek canlısın abi. Vuramazsın ki. Vurmana imkan yok. Söyledim imkan yok. Koç başı attım. Hadi iskelet ordusu çıkar. Çıkarmadı. Ben de onu biraz yanlış attım kardeş. Yine aynı savunmayı yapacağımı zannetti. Aga acıdım. Biz farklı farklı oynuyoruz. Vuracak diye korktum ha. Ama arkadaşlar çok iksir harcadığı için bence belki vurabiliriz. Golem atabiliriz yine 8 iksir harcarsa. Umurumda değilsin. Çok güçlü bir kart çünkü. Vurursa malım. Ama yumrukla. Neyse. Çarpı 2. Dikkat iksir. Çarpı 1'de sizin kartlar güçlü. Bir çarpı 2'de golem güçlü. Biliyorsun kardeşim. Zaten daha böyle bu kartı daha arkasında zaten atak kart yiyeceğim daha. Benim buna benzer işlerim var hadi. İki ayna mı atıyorsun oğlum? Bu nasıl döndürmek? Anasını satayım. Fırın attım oraya. Vurdu bu arada tam. Tam kıçına girdi şimdi kartım. Bunun kıçına çok alev topum tam. Hı. Şimdi o kartından çıkar ya. Bunu silmek için güzel. Döndürdü. Abi şu kızı.